Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte normalde Granny varken, dede de varken bugün sizlerle birlikte Granny bitirmeye çalışacağız. Granny nedir?
2 saat öldü şu an.
Bir...
Ne yapıyorsa bir tane çocuk geldi.
<laughs> Oha. Şimdi
Aa.
Oh yeah Granny. Bak oraya ses attım. Oraya. Aha ne güzel. Dedeler bahçeye çıkıyor. Çok güzel. Randomize'deyiz de. Aha tamam, buradan çıktı. Cutting Catchers. Lan yürüsene. <laughs> Burada ne var? Bakar ya. Burada ne var? Hiçbir şey. <gasps> Dede. Dede. Senin ben dede.
Tam da oradan erkenden ben olsaydım şimdi kaçardım oradan arkasından.
Aynen canım. Ay, ben de arkasına gidecektim de ben de o akıl yok. <laughs> Korkudan çıktım. I need to leave. This is us. Bu benim bu evden kaçmam lazım. Çok da umurumda.
Oradaki kapıyı açman imkansız var. Her şeyi bulman.
Yok lan aslında değil. Excel Locks'u açtıysan birazcık.
Onlar seni mi kaçırdı, sen mi onlara gittin?
O bizi... Hayır aslında. İlkine bakacaksak aslında Granny bizi kaçırmadı. Biz mal gibi ormanla kaza yaptık. Bir yere giderken baktık bir ev çıktı karşımıza. Dedik of ya benim bu eve hemen girmem lazım. Mis gibi ev dedi. Sonra da karakterimiz girdi girdi. Arkasından Minine dedik ona. Selam aleyküm kardeş deyip sopasını bir yapıştırdı. Sonra da serası okundu. Sonra ise eve çekti bizi. Nasıl anlattım?
Ben Granny oynamıştım.
Tabii altına etmediysen.
Etmedim ama Granny'yi ben silmiştim oyundan. Şey.
Granny niye siliyorsun lan?
<laughs> Öyle oyunu bitirmek istedim. Korkuyorum çünkü Granny'nin kanlı yüzü mal
<laughs> Abi ben malı.
bir de şaka kullanıyor. Sanki yılbaşı özel bir tane
Aa! Onda benden var istiyorsan açayım. Ama kaydı baştan başlatmam lazım.
olur. Tamam.
Çünkü çok sıkıcı oldu kayıtta.
Tamam.
Açayım mı lan cidden yılbaşı dekorasyonunu?
Aç.
Bak emin misin?
Aç. Eminim.
Ha zaten bunlar yılbaşına özel. Abi mal gibi az kalsın alacaktım çekil. <laughs> Tamam arkadaşlar, no problem. Hemen şuradan gidip kitap neydi lan?
Konuşamıyor.
<laughs> Kitap neydi lan bu?
<laughs>
Kitap işte.
Ya kitap al sana elinde kitap. Bir de kanlı kitap.
Bir numara aklına tut, bir numara.
Bir numara, bir numara, bir numara, bir numara.
Tamam bu kadar tutmak yeter sana. Beynim patlayacak.
<laughs> Ya bir de tut diyor, beynim patladı.
Aa.
Oha.
Ali benim adım Muamo. Dede ne alaka? Uyuyacak. Granny git. Granny git. Granny git.
Hı?
Görüşürüz dede. Seninle iyi zamanlarımız olmuştu. Dedemiz sen de gel.
Bam!
Görüşürüz dede.
Artık sen istediğin kadar her şeyi yapabilirsin.
Hayır yapamam. Bir süreliğine bayıldılar. Ve bu silah benim saklamam lazım. Şimdi buradan ne çıktı? Bakar ya.
Birisi daha mı gelecek mi? Herkes mi geliyor?
Normalde bunun PC'ye işte bilgisayarlara sürümü var da yani ben <laughs> engelli gibi <laughs> bu benim şu anda tabletim var. O yüzden indirmiyorum. Tebrikler bana. Neredeyse dünyanın en şanssız insanı. Neredeyse mutfaktan bir <laughs> Ben bu kadar mal mıyım? Neyse. Şimdi hemen şu ilk kilidimizi açalım. Hayırlı uğurlar olsun. Şimdi şu köşeye bakalım. Ha, yılbaşı süslemesi.
Bok bir şey.
Şatkan parçası. Aa, şey.
Granny nereden yapılıyor biliyor musun? Bir tane karakterden oluşuyor.
Granny zaten bir karakter.
Evet karakter insan salak. Bir salak.
Sensin lan salak.
Granny'e diyorum ben. Granny çok kötü biri bu arada.
Aa, başka ne olabilir? Zaten kötülüğü nereden bağlı biliyor musun?
Hı.
Mallığından.
Doğru işte.
Burada ne var?
Ben de onu diyecektim.
Sopa var. Easy. Şov yapacağım sana. Ben zaten şunu çevirene kadar. Koş.
Niye?
Çünkü birazdan öleceğiz. Of.
Nerede uyandın lan?
Allah belanı.
Birkaç tane daha mı dede var?
Gel sen de. Gel. Evet. Bir Granny var bir de. Granny. İlk sözlerin, en son sözlerini söyle. Son sözlerin Allah belanı versin. Şimdi buraya dede girmiş. O şu neden Potion Trap? Ekstradan bir şey tuzağı işte, bilmiyorum ne olduğunu. Şuradan ne çıkacak? Biz welcome.
O deli karakter şu an oynadığımız karakter o eve girdiği için alkışla. Aferin. O nasıl evi? Ya o evin dışı kirliyse niye giriyor?
Ne? Hayır yani biz aslında masumduk.
Şu an benim karakterim.
Biz arabayla hayalle kaza yapmışız. Kaza sonucunda da bir tane eve vardık. O eve biz suçsuzken evden hayalle yardım etmeye gelecektik ki Granny isimli kişi arkamıza bir baktık biz. Granny isimli kişi elinde sopası var. Diyoruz bu kim ya diyor, sonra sopası diye bir şey var o Granny'nin. Sopasını başımıza geçiriyor, selamımıza okuyor. Sonra da evde uyanıyoruz. Başka anlatacağım bir şey var mı? Sor istiyorsan sor. Ben Granny'i çok iyi biliyorum.
Nasıl? Granny içinde kan yok bu arada.
Ne?
Et yok.
Ne yok?
Granny içinde kan, et, hiçbir şey yoktur.
Nereden biliyorsun? Yok ki. Nereden biliyorsun yani? Nereden duydun böyle bir şeyi?
Ben şunu biliyorum. Granny'yi eskiden de oynadım ben.
Aynen aynen canım.
Vallahi oynamıştım ben.
Oynamışsındır da. İnanmam.
Ben vallahi biliyorum.
Hayır yani oynadın da eti filan. Abi. Bu ne ya? Yani oynamışsındır tabii.
Böyle oyun mu olur? Düzgün bir oyun yapsınlar bunu.
Bir şey diyorum tamam oynamışsındır da. Bu kadar da basit oynamamışsındır. Arkadaşlar Crank'ı yerleştirdik.
Ben
Bir numara tamam, buradaki işimiz yok. Şimdi masanın üstüne bakacağız. Sen anlat.
bana bir sopa vurursa var ya, vallahi yere atarım ha.
Sen sopa bulursan. Zaten shotgun'ımız var oğlum. Hiçbir şey yapamazlar. Yani <laughs> dedenin ve Granny'nin eğilme özelliği olsaydı biz şu anda olmazdık. Heh. Ne haber Angelina? Angelina. Angelina değil lan bu. Bu Angelina değil. Bu Angelina. Angelina ayarlı yukarıdaki kattaki. Şşş, neyse. Şova bak şova. Gel gel. Gel. Gel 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 gel. Şova bak şova. Çok güzel hareketler. Gel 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 gel. Dur dur. Gel. Hadi git. Hadi git. Ve görüşürüz. Bir numaraydı değil mi? Evet bir numara. Şimdi bunu da açalım için. <laughs> Bir şey diyeyim. Eğer bir numara açmayıp iki numarayı açsaydım ne olurdu biliyor musun?
Evet oldu.
Bomba bizim yüzümüze patlardı. Şimdi asıl dünyanın en iyi sorusuna geleceğiz. Angelina nerede? Buradaysan gülümse. Değilmiş. Aha eti bulduk et.
O et mi seviyor lan? Hakikaten et seviyor. Çünkü eti bir tane en sevdiği et çünkü salak. Etleri ben hayatta sevmem.
Et mi?
Hayatta sevmem ben.
Eti.
Evet.
Aslında ben de sevmiyorum. Vejetaryen mısın lan sen? Ay yok, o alakasız.
Recep İvedik bile eti bile yiyor, koskoca eti.
Tabii o dana yer. Dana da es nerede lan?
Dana koca ayı bile yer. Koca ayı bile yer.
Ah. Koca ayı biraz sanki hakaret oldu. Hoppa! Nasıl kandırdık? Şimdi biz bunu buraya atalım. Burada da ne var? Bir göz atalım.
Arkadaşlar bana laf atıyor ya.
Sana mı atıyorum ben?
Sanki karpuz.
Hop! Al, al kaç. Giriyor. Görmüştü. Tamam. İşimiz kolay bundan sonrası. Artık burada işimiz yok. Yani eti alacaksak işimiz var tabii ama yani yukarı katta ne olduğunu hiç kimse bilemez. Yani dede inşallah karşımıza çıkmaz ama. Abi tam da dediğim yerden çıktın Granny ha. Gelmişken seni de çağıralım şuraya. Gel. Gel. Aa, bu bana geliyor. Ha, gelmemiş. Bir dakika, 10 dakika. 10 dakika zaman geçirdik. Dede. Dede sıkıntı bu arada dede. Dede var.
Biliyorum.
Eğer dede buradan gelirse. Bak şimdi. İkisini de bahçeye götüreceğiz.
O karpuzları çok seviyor. Çünkü karpuz aşık.
Görmedi lan, şansa denk. Görmedi. Dur.
Çünkü kör.
Bahçede birisi var mı?
Yok.
Bak sana güveniyorum ve çıkıyorum.
Biliyor musun, ben onun filmini izlediğimde onu öldürüp onun kabağın içine koyup onu böyle ittiriyor var ya, onu işte çok kötü.
O çok kötü bir şey işte. Onun adı Hit. Unuttum. Granny'yi çok kötü bir yere sardık.
Bu evde nasıl? Ona alaka?
Ona bir şey buldum.
Elindeki ne? Oradaki.
Shotgun parçası bu.
Ona alaka?
Bunlar beraber geliyorlar.
Kaçacak.
Dede geliyor, dede geliyor, dede geliyor. Dede geliyor ya. Dede şimdi zamanı mı? Burada aralıklardan bizi görebiliyorlar mı acaba? Dede geliyor.
Ben saklandığımda yatağın altına hemen buluyorlar. Niye? Ne ala? Niye?
Dede gelmiyordur.
O ne alaka şu an eldeki?
Elindeki kuyu.
Kuyu ne yapıyor?
Kuyu değil yani, kuyunun şeyi, sen öğreneceksindir. Şu anlık birisi bahçeye çıkmadığı sürece sana gösterebilirim. Hadi dukanya. Şimdi şunu bak, bu kuyuya takıyoruz bunu. Çeviriyoruz. Bakalım ne çıkacak. Hammer çıktı. Hammer'la çok güzel anılarımız olacak. Şimdi çevir çevir çevir. Şunu alalım.
Çekiç yani.
Şimdi buraya biz gideceğiz. Eğer biz buraya gittiğimizde eğer dede buradan çıkarsa büyük ihtimalle ayvayı yedik. Aslında dur, şöyle bir planım var. Dede gelir sana.
Çekici vurabiliriz.
Evet. Oha. Allah belanı versin. Hayır.
Kendin donabiliyor mu?
Evet.
Ona da basarsan yani ölüyor mu?
Hayır, ölmüyorum ama işim bitecek de az kalsın orada.
Granny geliyor mu şimdi? Geliyor. Aynen. Hem ikisini öldü.
Of, uy, havalı.
Dede ikisine mi ölüyor?
Evet, ikisini de öldü.
Dede buzdan ölüyor.
Dede. Bu da ölüyor mu bilmiyorum ama. Dede hadi.
Dede çok güçlü.
Dedenin de kısadan şuradan selamını okuyalım. Aha, dede bir şey işlemedi lan.
İşleme.
Oha, dedeye bak.
Dede oradan gelirse işlemez. Çünkü dede güçlü. Hiçbir şey işlemez ona.
Aslında işliyor da biz gerizekalı gibi herhalde isabet ettiremedik.
Çünkü bilgisayardan orijinalleri var.
Oha! Granny daha uyanmış. Az önce ölümü yaşadım.
Vallahi görmedi. Granny çünkü kör.
Hayır değil.
Az önce nasıl görmedi ama? Demek ki kör. Her şeyi bırakıp alıyorsun ya şu an.
Günün sırası var.
Ah Granny. Ölüm seni bekliyor. Miam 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 miam. İlk tıbbiyemiz hayırlı olsun. Da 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 da. Git lan.
Bir şey yapmıyor mu?
Hayır. Kör oldu. Kör yaptık. Körlüğü giderse var ya. Ya kör değil bu arada. Körlüğü gitti. Ya çekil. Koş. Koş, bunlar artık anlamayacak herhalde. Onlar arkadan arada. Premier yayın nasıl arkadaşlar? Devam ediyoruz. Çap çap. Gelin anasını satayım, gelin. Bakalım Arif'le uğraşmanın sonucu ne? Evet. Gelin artık. Heh. Granny gel hadi dede, sen de gel. I see you. Demek I see you ha? I see you ha? I see you. Bana I see you mu derdin ha? I see you. Al sana I see you. Çekil dede. Dede. Granny. Sana da dede. Şimdi şöyle. Ne oldu lan, ne oldu?
Şöyle
Allah belanı versin ya dede. Nazar değdirttirdin insana. Biliyordum ya. Durduk yere gıcıklığını açtım. İçinden bir şey çıkmaz diye açtım. Bomba çıktı abi. Normalde biliyordum ya. <laughs> Oh. Neyse en azından dede <laughs> silahını aldı. Allah belanı versin. Ölmememiz lazımdı. Ama hiçbir şey olmaz.
Yani kayıttayken yine ölüyor. Yine ölüyor. Yine ölüyor. Bu saçmalık.
Sus sen, illa ki bir kez ölmek var. Bir kez ölebilirim.
4 defa öldün. Ne iki defa öldün?
Hayır ya, Granny görme, Granny görme. Allah belanı versin Granny. Sigma boy açsana. Sigma boy aç. Sigma sigma. Sigma what the
Abone olayım. Abone.
Ne yapıyorsun ha?
Bunu böyle bir kişi yapalım. Bunu da açtık mı? Bak abone şu an. Bak.
Oha, dedeyle birlikte gidiyorlar.
19 milyon abone oldum.
Sen mi?
He bak abone oldum. Like attım. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy.
Allah'ım yarabbim.
David the boy. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma.
Tamam, kapatır mısın? Kapatır mısın? Sağır olacağım.
Dur şunu ben şimdi şunu dinlemedim mi?
Dede sanki buraya girdi. Pas. Tam da zamanında. See how see. Ooh, and I gonna okay. Sen de göreceksin oğlum sonucunu. Bana bulaşmanın denediğini.
Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Ben PUBG oynayacağım.
Nicidim? Şemsettin bin arabaya pensettin.
Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Kate içeceğim deni boy.
Gel gel gel. Tare.
Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Dedi bir şey olmaz, boş ver onu ya.
Oğlum onu öldürmemiz lazım. Elindekini silah alabilmemiz için.
Ölmez.
Aha öldü.
Çünkü onu oraya koyduğu için merdivenlerde ölüyor. Biliyor musun sen?
Abi dede yazıklar olsun lan. Bir tane bile bir şey vermedi. Bu ne lan? Park açtın lan sen.
Ha.
Tony bir de
PUBG diyeyim abi, PUBG'ciyim. Ben kırıncı olmam. Ben Roblox'cuyum, PUBG'ciyim.
Roblox kapandı.
Ama Roblox oynuyordum ben eskiden.
VPN'le mi?
Ha. Kolay kolay değil bana sormak, anladın?
Ah oyun bitti.
Woo!
Oyun bitti. Şimdi bütün anahtarları hepsini götüreceğiz. Kanalizasyona götüreceğiz.
Klasyasyona bak. Ya biraz yanlış bir söyledim acaba. Ben
Hı hı.
kırmızı. Sigma, Sigma boy, Sigma boy. Ne oldu?
Pat sağır oldum lan.
Aynen aynen sağır oldun kesin. PUBG oynuyor, burada sağır oldum. Beyinli. <laughs>
Oğlum sen nesin lan? Ben ne yaptım da sen de?
Ya ben şunları istiyorum ya. Oha! Sigma.
Chinese Whispers?
Ne diyor kardeşim ya? Anlamıyorum.
What the Sigma?
Ne diyorsun? Bunu mu söyle? Sigma, Sigma boy, Sigma boy.
Lan evet arkadaşlar. Şöyle girdik. Aldık lan, sus lan.
Evet.
Allah'ım yarabbim ben ne yaptım?
Yemin ederim yapacağım şey ya.
Tamam. İşimiz basit. Bundan sonrası yakalanmamak.
Yakalanacağım. Az önce 4 defa öldün, haberin var mı? 4 defa, 2 defa.
Hayır, iki kez öldüm.
Hayır. 4.
Nereden gördü lan bu beni? What the sigma? Abi siz yeminle susar mısın? Sağır olacağım.
Aynen olursun.
Tamam.
Uy!
Şunu at o ağzın, ne yapıyorsun? Az sessiz ol lan. Az sessiz.
Kafa. Sigma sigma.
Başka soracağım bir soru var mı?
Sigma koy.
Allah'ın delisi.
Ya seni vuracağım diye ben ta
Allah'ın delisi. Başka sorun var mı? Allah'ın delisi. Başka sorun var mı?
senin yüzünden ölüyordum. Lan öldüm lan. Lan yavşaklar.
Hayır, ben seni pak.
Oğlum sen benim arkadaşıma ne vuruyorsun lan?
Şimdi örümcek nerede? Gel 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 gel.
Gel.
Ya, ayıptır lan sana.
O be. Baba proyum oğlum ben.
Git. Baba Pro mu?
Ha.
Sen senden olsa olsa Baba Pro değil, What the Sigma olur.
Aynen aynen. Hay senin ben. Senin yüzünden vuramadım ha. Ne nerede?
Bak sus sus. Bak dur, çok önemli bir yerde.
Beni bir vursana kardeşim ya.
Görsene beni örümcek. Görsene beni örümcek.
Beni bir öldür. Öldürür müsün? Öldürür müsün?
Orlet. Orlet. Kırmızı. Orlet.
Ya of! Senin gibi mi? Dün şerefsiz lan. Sen beni vurdun dün.
Lan sus sus lan sus.
Dediğimde
Yam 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 yam. Hadi git örümceğim.
seni oğlum arkadaşlar. Oha ya.
Ne oluyor lan? Al şunu. Evet arkadaşlar, oyun bitti.
Aynen.
Daha fazlası için. Hayır. Sen var ya sen. Allah seni.
Ve
Ya oğlum! Ya ne yapıyorsun ya?
bitti.
Ya oğlum.
Sen kimle konuşuyorsun?
Oğlum şarjı niye bana sokuyorsun?
Evet. <laughs> Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bu video bu kadardı. Beğenip abone olmayı unutmayınız.
Senin yüzünden vuramıyorum ha.
Görüşürüz. Ve bay bay. Alparslan senin ben.